Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin'in yedinci bölümünün onuncu dersine geldik. Küfranu Beni İsrail'e, İsrailoğullarının nankörlüğü. Velakinne Beni İsrail'e, fakat İsrailoğulları kad efsede zevkahum, onların zevklerini e, bozmuş idi. Ve hulukahum, ahlaklarını bozmuştu. El ubudiyetü taviletu, uzun süren kölelik onların zevklerini de bozmuştu. E, ahlaklarını da bozmuştu. Ve kanu la yakirruna ala şeyin. Hiçbir şey üzerinde karar kılmıyorlardı. Ve kanu la yeskunune ila şeyin. Bir şey, hiçbir şeye yatmıyordu gönülleri. Ve kanu fi tiba'ihim, tabiatlarında atfalen çocuk idiler. Ve kanu qalilit teşekkür, teşekkürü az idiler. Kefirit teşekki, şikayeti çok idiler. Seri'is seameti, usancı süratli idiler. Yuhibbune, seviyorlardı. Ma muni'u. Ma muni'u, men olundukları şeyi seviyorlardı. Ve yekrahune ma u'tu, kendilerine verilen şeyden hoşlanmıyorlardı. Ve lem yelbethû, beklemediler. Kalilen az, en kalu li Musa, Musa aleyhisselama dediler. Yani çok geçmeden, bu hal üzerinde çok geçmeden Hazreti Musa'ya dediler. Kad seimna, usandık. Hâze ta'amel vahide, bu tek yiyecekten usandık. Ve kad seimna hâzel lahme ve hâzihil helva, bu etten, bu helvadan usandık. Ve kad işteheynel hudara. Ve kad işteheyna, biz e, iştiha ettik, yani canımız arzuladı. El hudara, yeşillikleri, vel bukule, baklagilleri. Ya Musa, ey Musa, len nesbir ala ta'amin vahidin, asla biz tek yiyecek üzerinde sabredemeyiz. Fed'u lena rabbek, Rabbine dua et, yuhric lena, bizim için çıkarsın, mimma tunbitul ardu, yerin çıkardığından, yerin bitirdiğinden bize çıkarsın, min bakliha, baklasından, ve kithaiha hıttısından, ve fumiha sarımsağından, ve adesiha mercimeğinden, ve basaliha soğanından. Teaccebe Musa, Musa aleyhisselam şaşırdı. Min hâze sualil garibi, bu garip e, sorudan, istekten, bu soru değil istek. Çünkü sual kelimesi soru anlamına da geliyor, istek anlamına da geliyor. Buradaki istektir. E, ga, bu garip istekten e, dolayı şaşırdı. Ve kâle e, dedi bir savtin, bir sesle ki fihi, o sesin içinde vardı el inkaru, garipseme vardı, tuhaf görme vardı. Ve fihi, onda vardı el isticabı, e, acayip görme vardı. Ve fihil itabı, onda e, azarlama vardı. Etestebdilune, siz değiştiriyor musunuz? Ellezi, o şeyi ki huve edna, daha düşük olan şeyi, billezi huve hayr, daha hayırlı olanla, siz daha düşük olanı daha hayırlı olanla mı değiştiriyorsunuz? Ebukulen ve hudara mekânet duyurin ve helva, e, e, bıldırcın kuşları ve <clears throat> helva yerine e, bakla, bakliyatları, yeşillikleri mi istiyorsunuz? O bıldırcın etleri ve helva ki lem temesseha yedü insan, hiçbir insanın eli değmemiş onlara. Eta'amel fellahine, çiftçilerin yiyeceği mi? Bedele ta'amil muluki, hükümdarların yiyeceğinin yerine. Ya lefesadi zevk. Bu ne biçim zevk bozulması. Ya lesu'il ihtiyar, ne kötü bir seçim. Velakinne beni İsrail'e, fakat İsrailoğulları lem yetenazelu an sualihim, kendi isteklerinden geri adım atmadılar. Ve lem yezalu yetlubune, istemekten geri durmadılar, istemeye devam ettiler. El hudara, yeşillikleri ve bukule, baklagilleri. Fekale Musa, Musa aleyhisselam dedi, innema seeltum, şüphesiz ki sizin istediğiniz yucedu fi kulli qaryetin ve misrin, her yerleşim yerinde, her şehirde bulunur. Mısır şehir demek, kariye kelimesi e, yerleşim yeri demektir. E, köye de kariye denilir, beldeye de kariye denilir, şehre de kariye denilir. E, İlçe olsun, il olsun. E, kariye kelimesi Kur'an literatüründe bu şekilde geniş e, kapsama sahiptir. Ama günümüz e, Arapçasında, modern Arapça modern Arapçada kariye denilince köy anlamında kullanılıyor. İhbitu Misran, Bir şehre inin, herhangi bir şehre. Fe inne lekum ma seeltum. Şüphesiz sizin istediğiniz vardır. Bu arada şu hususu da belirtmekte fayda var. Mısır kelimesi ülke anlamına da gelir. Hani Mısır ülkesi. Ee, nasıl ayırt ederiz? Eğer tenvin almışsa e, bu şehir anlamındadır, Mısır anlamında değil. Çünkü ülke ismi olarak Mısır kelimesi gayrimunsariftir. Ee, eğer Mısır ülkesi olsaydı ihbitu Misren olmazdı, Misra olurdu. Tenvinsiz olarak sadece fetheli olarak gelirdi. Ee, e, ülke ismi olarak gayrimunsariftir. Ama şehir e, olarak genel şehir anlamında e, olan Mısır kelimesi ise munsariftir. E, ondan dolayı burada Misren e, demiştir Allah Celle Celaluhu. Velhamdülillah Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.